Merhaba arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi yatay geçiş başvuruları iki bin yirmi beş açıklandı. Bununla ilgili sizlere birkaç dakika içerisinde en önemli konuları vermek istiyorum. Hemen tarihleri vereyim, sonra da ne demek, ne işe yarıyor onu anlatayım. Arkadaşlar, merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş bir on beş Ağustos tarihleri arasında, kurumlar arası yatay geçiş on dört Ağustos yirmi beş Ağustos arasında başvurular online yapılacak. Başvuru nokta anadolu nokta edu nokta tr sayfasına E D L şifrenizle girip, burada şu an ilan yok ama bir Ağustos itibariyle burada başvuru ilanını göreceksiniz. Oraya tıklayıp online başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Burada sizin dikkat etmeniz gereken şey, merkezi yerleştirme ile mi başvurayım, kurumlar arası mı başvurayım, bunlar ne demek, hemen onlara bakayım. Daha sonra da ilanlarda zaten bu sayfanın linkini size veririm. Gerekli belgeleri hazırlarsınız. Hazırlayacağınız belgeler mutlaka resmi evrak olmalı. E-Devlet'ten indirilecek belgeler varsa onları E-Devlet'ten indirin. Onlar resmidir. Okulunuzdan sadece öğrenci bilgi sisteminden aldığınız evraklar olmaz. Okulunuzdan ya e-imzalı, resmi barkodlu, kare kodlu evrak alın ya da mühürlü imzalı, ıslak imzalı evrak alın ki başvurunuz boşa yanmasın arkadaşlar. Evet, şimdi en önemli kısımları, bilgileri veriyorum. Sayfanın adresi de video açıklamalarında olacak. Şimdi arkadaşlar, kurumlar arası yatay geçiş, merkezi yatay geçiş, merkezi yerleştirme puanı ile. Kurumlar arası yatay geçiş diyor ki aynı bölüme geçeceksin. Mesela sen örgünde tıbbi sekreterlikte okuyorsun. Açık öğretime tıbbi sekreterliğe geçmek istiyorsun. Aynı bölümden aynı bölüme geçmek için arkadaşlar öncelikle F F dersin olmayacak. F F yani zayıf dersin olmayacak. Genel ortalaman yüz üzerinden yetmiş iki ya da dörtlük sisteme göre iki nokta seksen olması gerekiyor. Buna dikkat ediyorsunuz. F F dersiniz olmayacak diyor. Bakın burada bir de şu, en, şu kısım çok önemli. Ön lisans ve lisans diplomalarının hazırlık sınıfına, ön lisans diplomalarının ilk yarı yıl ile son yarı yılına, lisans diploma programlarının ilk iki yarı yıl ile son iki yarı yılına kurumsal arası yatay geçiş yapılamaz diyor arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Buradaki açıklamaları dikkatlice okuyun. Bu ilanın da linkini video açıklamalarına veririm. Şimdi en çok tercih edilen kısım merkezi yerleştirme ile yatay geçiş. Burada hem aynı bölüme hem de farklı bölüme geçebiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey sınava girmiş olduğunuz sene ile geçmek istediğiniz bölümün aynı yıl içerisinde almış olduğunuz puan tutuyor mu tutmuyor mu? Mesela iki bin yirmi dört yılında Y K S sınavına girdiniz. Bir bölümden aldığınız puan belli. Aynı sene geçmek istediğiniz bölüme puanınız yetiyor mu arkadaşlar? Buna dikkat ederseniz böylece rahat bir şekilde hata yapmamış olursunuz. İlk yapmanız gereken şey kurumlar arası yani ortalamayla G N O ile mi geçeceksiniz? Merkezi yerleştirme puanınız tutuyor mu? Onunla mı geçeceksiniz? Buna karar verdikten sonra online başvuru sayfasına girip başvurunuzu yapacaksınız ama şuradaki evrakları da resmi olarak hazırlayın. Duyuruyu dikkatli okuyun. Arkadaşlar iki bin yirmi beş yılı yatay geçiş başvurularınız hayırlı olsun. Bana sorularınız olursa pazartesi, çarşamba ve cuma akşamları yirmi iki yirmi iki otuz arası canlı yayın açıyorum. Beklerim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, takipte kalın.